bin dokuz yüz on dört yılının Temmuz ayıydı. Birinci Dünya Savaşı başlamış, özellikle Avrupa ülkeleri birbirine girmişti. Bir tarafta İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya, bir tarafta Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan. Kısa zamanda Avrupa kan gölüne döndü. Osmanlı İmparatorluğu ilk başta tarafsız kalsa da Almanların yüzünden maalesef savaşa çekildi. Cepheler bir bir açıldı. Sina, Filistin, Kafkasya, Irak, Hicaz, Yemen, Galiçya, Makedonya ve Çanakkale. Bu cephelerde genç Osmanlı subayları ve on binlerce vatan evladı canları pahasına büyük bir mücadeleye girişti. Fakat o genç subaylar arasında öyle birisi vardı ki yıldızı Çanakkale Savaşı ile parlayacak, ardından milli mücadeleyi başlatacak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atacaktı. O kişi Mustafa Kemal'den başkası değildi. İşte o Yarbay Mustafa Kemal'in yıldızının parladığı Çanakkale cephesinde bizzat yaşadığı bazı olaylar. Değerli dostlar, Çanakkale Savaşı inanılması zor bir sürü hikayeyle doludur. Akıl ve bilimin açıklayamayacağı durumlar yaşanmıştır. Onlardan birini sizinle paylaşacağım. İngilizler Çanakkale'de Anafartalar grubunu mağlup edip de cepheyi çeviremeyince yeni bir harekete giriştiler. Cepheyi sağdan çevirmek istediler. Düşmanın planını bozmak için Kireçtepe'yi tutmak lazımdı. Ancak oraya giden tek bir dar yol düşman gemileri tarafından top ateşine tutuluyordu. Her an top mermileri korkunç patlayışlarla ortalığı alt üst ediyordu. Bir insanın değil kurşun bile geçmesine imkan yoktu. Kireçtepe'yi tutmak için emir alan askerler bulundukları yerden çıkmakta tereddüt içindeydiler. Fırsat gözlüyorlardı. Fakat düşmanın ateşi bir an bile kesilmiyordu. Mustafa Kemal bu hali görünce siperlere koştu. Askerlerin arasına karıştı ve sordu. Niçin geçemiyorsunuz? İçlerinden bir cevap verdi. Düşman ölüm saçıyor kumandanım. Geçilmez. Bunun üzerine Mustafa Kemal zerre kadar korku ve tereddüt göstermeden oradan böyle geçilir dedi ve ileri atıldı. Askerler durur mu? Onlar da kumandanlarının arkasından ileri atıldılar. Toz, duman ve ölüm kasırgasını yaran askerler karşıya vardılar ve tepeyi tuttular. Mustafa Kemal'in ve yanındaki askerlerin vurulmadan o dar geçitten nasıl geçtikleri hiçbir zaman anlaşılamamıştır. Değerli dostlar, bu sadece bir kahramanlık öyküsü değildir. Bu kahramanlığın da ötesinde büyük bir mucizedir ve normal şartlarda açıklanması mümkün değildir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı İngiliz ve Fransız gemileriyle geçilmeye çalışılmış, İngilizlerin hiç beklemediği bir yenilgiyle Boğazı terk etmişlerdi. Ancak bu geri çekiliş temelli ülkelerine dönmek değildi. Bu kez karadan zorlayacaklardı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte kara çıkarmalarıyla birlikte halk arasında Anzak olarak da bilinen Avustralya ve Yeni Zelanda kuvvetleri Arıburnu'na çıktı.
Bir bölük askerce korunan Arıburnu, Anzakların yoğun ateşine dayanamayarak geri çekildi. Daha sonra yirmi yedinci Alay bu çıkarma kuvvetlerinin karşısına çıktıysa da yetersiz kaldı. O sırada on dokuzuncu Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal Arıburnu istikametine doğru yürüyüşe geçmişti. on dokuzuncu Tümen'e bağlı elli yedinci Alay'ın yokuş tırmanmaktan yorgun düştüğünü gören Mustafa Kemal onları kısa süreli bir dinlenmeye çekerek yanına sadece yaverini ve emir subayını alarak Kocaçimen Tepesi'nden Conkbayırı'na gitti. Askerlerini dinlenmek için geride bırakan Mustafa Kemal düşmana kendi askerlerinden çok daha yakın bir konumdaydı. Askerlerin dağınık şekilde geri çekilişini gören Mustafa Kemal şunları söyledi. Asker dur! Niçin kaçıyorsun? Askerlerden biri cevap verdi. Kumandanım düşman dedi ve iki yüz altmış bir rakımlı tepeyi gösterdi. Mustafa Kemal düşmandan kaçılmaz diye yanıtladı. Bunun üzerine askerler üç saattir çarpışıyoruz kumandanım, hiç cephanemiz kalmadı dediler. Mustafa Kemal onlara şöyle bağırdı. Cephaneniz yoksa süngünüz var ya! Ve yere yatmalarını emretti. İşte kazandığımız an bu andı. Türk askerinin yere yattığını gören Avustralyalılar aynı şekilde yere yattılar. Böylelikle zaman kazanılmış oldu. Ve bu süre içinde elli yedinci Alay'ın öncü birliği de yanlarına geldi. Böylelikle kilit noktası olan Conkbayırı Tepesi'nin Avustralyalılardan önce tutulması sağlanmıştı. Mustafa Kemal kimseden buyruk almadan ordunun genel ihtiyatı olan on dokuzuncu Tümen'in en güçlü alayını savaşa sokmakla son derece büyük bir sorumluluğu, kendi üstü olan Esat Paşa'nın bile yüklenmeye cesaret edemediği bir sorumluluğu üzerine almıştı. elli yedinci Alay'ın iki yüz altmış bir rakımlı tepeye taarruzundan önce Mustafa Kemal şu emri vermişti. Size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde başka güçler ve kumandanlar gelebilir. Mustafa Kemal'e göre bu olağan bir taarruz değil, herkesin başarılı olmak ya da ölmek azmiyle harekete mecbur olduğu bir taarruzdu. Gerçekten elli yedinci Alay'ın büyük çoğunluğu şehit olmuştu. Ancak Mustafa Kemal'in bu tarihi kararı sonucunda Anzak güçleri hedeflerine ulaşamadılar. Arıburnu cephesinde Anzaklara karşı savaşan ve ne yazık ki hepsi şehit olan elli yedinci Alay komutanları Mustafa Kemal'le birlikte Çanakkale'de tarih yazmıştı. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayan kara çıkarmaları İngilizler açısından bir sonuç vermemişti. Mustafa Kemal'in savaşın gidişatını önceden tahmin ederek düşmanın hedefindeki tepeleri almasını önlemişti. İnisiyatif alarak durdurduğu düşman aylar süren çarpışmalar sonucunda kumsallara çakılıp kalmışlardı. İngilizlerin bir planı daha vardı. Bu kez yeni birliklerle farklı bir noktadan saldırıya geçeceklerdi. Tıpkı savaşın başlarında olduğu gibi Alman General Liman von Sanders yine saldırının nereden geleceğini kestiremiyordu. Mustafa Kemal düşmanın asıl ve büyük taarruzunun Arıburnu'nun kuzeyinden olacağını üst makamlara tam üç kez söylemişti. Tarihi bilinmezdi. Fakat eninde sonunda İngilizler akıllılık edecek ve düşünülmeyecek bir harekata kalkışacaktı. O harekatın içeriğini Mustafa Kemal tıpkı yirmi beş Nisan kara çıkarmasının hedefini tahmin ettiği gibi gene tamı tamına doğru tahmin ediyordu.
bir Haziran bin dokuz yüz on beşte Ordu Komutanı Kurmay Başkan Kazım'a, üç Haziran'da Kuzey Grubu Komutanlığı'na Esat Paşa'ya yazdı. dokuz Haziran'da telefonla Liman Paşa'ya olacakları anlattı. Mustafa Kemal haricinde kimse düşmanın oradan geleceğine inanmıyordu. Çünkü bölge çok yamaç ve zorlu bir araziye sahipti. Yarbay Fahrettin, buradan ancak çeteler yürüyebilir dedi. Esat Paşa, söyleyin Mustafa Kemal, siz düşmanın ne yapacağını düşünüyorsunuz? Mustafa Kemal elini kaldırdı ve kayalıkları göstererek düşman buradan, Arıburnu'ndan başlayıp Koca Çimentepe'ye kadar yay çizerek gelecek. Oradan bir saldırı beklemediğimiz için bizi gafile avlayacak dedi. Esat Paşa Mustafa Kemal'in omzunu sıvazlayıp gülerek merak etme beyefendi, gelemez dedi. Konuyu daha fazla uzatmanın bir işe yaramayacağını anlayan Mustafa Kemal, İnşallah sizin dediğiniz gibi olur demekle yetindi. Mustafa Kemal'in söylediklerini ondan üst rütbede olan onca insan dikkate almadı. Gülüp geçti. Fakat bu genç subayın söylediği her şey bir bir gerçekleşti. Seferin başından beri ikinci kez Mustafa Kemal'in görüşü doğru, üstlerininki yanlış çıktı. altı Ağustos'ta düşman tam Esat Paşa'ya söylemiş olduğu çizgi üzerinden saldırıya geçti. Mustafa Kemal yine yetkilerini aşan kararlar vermeye başladı. Hakkından fazla sorumluluk almaya başladı. İş emir komuta zincirini dinlemeye gelirse aylardır verdikleri mücadele boşa gidecekti. yedi Ağustos sabahı saat sıfır altı onda on dördüncü Alay ve birinci Tabur Komutanlığı'na telgrafla şu emri geçti. İki bölüğü orada bırakıp diğer iki bölüğü bizzat kumandanız altına alarak süratle Conk Bayırı'na hareket ediniz. Ve düşmanın hiçbir ateş tesirine bakmaksızın en kısa yoldan hareket edip Conk Bayırı'nı tutunuz. sekiz Ağustos sabahı şafak vaktinde İngilizler Koca Çimentepe ve Conk Bayırı'ndaki Mustafa Kemal'in birliklerine saldırdılar. Çatışmalar son derece şiddetli oldu. Liman von Sanders acilen Mustafa Kemal'i telefonla aradı. Şu anki durum hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu. Mustafa Kemal çok kritik. Durumumuzu kurtarmak için çok az zamanımız kaldı. Ancak her anımızı gereğince kullanamazsak her şeyi kaybedeceğiz. Cephenin her tarafında durum çok karışık. Düşman hala Suvla bölgesine asker çıkarıyor diye yanıtladı. Liman Paşa durumu kurtarmak için ne yapılabilir diye sordu. Mustafa Kemal bütün komutayı bir komutanda toplamak şarttır dedi. Liman Paşa peki başka bir alternatif yok mu diye sordu. Mustafa Kemal hayır, başka bir alternatif yok. Bütün kuvvetleri benim emrimde toplamalısınız. Liman Paşa çok gelmez mi dedi. Mustafa Kemal hayır, az bile gelir. sekiz Ağustos'ta Liman Paşa'nın isteği üzerine saat yirmi bir ellide Mustafa Kemal Kuzey Cephesi Komutanlığı'na yani Anafartalar Grup Komutanlığı'na getirildi. Mustafa Kemal bu vazifeyle alakalı olarak şunları söylemiştir.
Böyle bir sorumluluğu yerine getirmek basit bir iş değildir. Sorumluluk ölmekten ağırdır. Fakat ben vatanım mahvolduktan sonra yaşamamaya karar verdiğim için kemal iftiharla bu sorumluluğu üstüme aldım. Ve hemen saatlerce uzakta bulunan Çamlıtekke karargahına atla hareket ettim. Fakat Mustafa Kemal o haftalarda ağır hastaydı. Sıtma nöbetleriyle mücadele ediyordu. Yaveri Kazım Efendi birkaç saat önce şehit olmuştu. Yola çıkarken yanına Doktor Hüseyin Bey'i almak zorunda kaldı. Artık bütün yetki ona verildiği için orduyu kendi bildiği gibi yönetecekti. Hoş, kimseye de hesap verecek bir tip de değildi aslında. Sürekli haklı çıktığı ve başarılı olduğu için emirlere karşı gelse de üstleri bunu hoş görmek zorunda kalıyordu. Gece saat sıfır bir otuzda grup karargahına vardı. Sabah sıfır dört otuzda savaşı yöneteceği tepeye gitti. dokuz Ağustos sabahı iki taraf da aynı anda saldırıya başladı. Eğer Mustafa Kemal bu görevi almış olmasaydı savaş orada kesinlikle kaybedilecekti. Çünkü Türk tarafı düşmanın hareketlerine göre davranmakta ısrarlıydı. İki taraf da boğaz boğaza dövüştüler. Fakat İngilizler ilerleyemediler. Çünkü Türklerin bu savaş hazırlığı ve hücumu başarılı olmuştu. Conk Bayırı'ndaki mücadele dengesiz ilerlemekteydi. Türkler bir üstün geliyor, bir geri düşüyorlardı. Bu kovalamaca esnasında İngiliz filosu o toz bulutu içerisinde hedefi karıştırıp kendi askerlerine bile ateş açmaya başladı. Ve o gün için İngilizler geri çekmek zorunda kaldılar. on Ağustos için Mustafa Kemal bütün bir geceyi hazırlıkla geçirdi. Adamlarını siperlerin içine birbiriyle olabildiğince yakın olacak şekilde yerleştirdi. Aralarında dolaşıp onlarla konuşarak moral vermeye çalıştı. Telaş etmeyin evlatlarım dedi. Hiç acele etmeyin. En doğru anı bekleyeceğiz. O zaman ben öne çıkacağım. Süngülerinizi takmış olarak hazırda bekleyin. Ben kırbacımı kaldırdığım anda peşinden gelin ve taarruza geçin. Bugün okul kitaplarında az da olsa anlatılan Mustafa Kemal Atatürk'ün savaşla nasıl iç içe olduğunu anlatan çok önemli bir andır. Bu yüzden burayı bir tarihçinin veya bir savaş raporunun anlatımıyla değil, bizzat Atatürk'ün Falih Rıfkı Atay'a ve Afet İnan'a verdiği bir röportajından aktaracağım. Gecenin karanlık perdesi tamamen kalkmıştı. Artık hücum anıydı. Saatime baktım. Dört buçuğa geliyordu. Birkaç dakika sonra ortalık tamamen ağaracak ve düşman askerlerimizi görebilecekti. Düşmanın piyade mitralyöz ateşi başlarsa, kara ve deniz toplarının mermileri bu sıkı düzende duran askerlerimizin üzerinde bir defa patlarsa hücumun imkansızlığına şüphe etmiyordum. Hemen ileri koştum. Hücum safının önüne geçtim. Gayet seri ve kısa bir teftiş yaptım. Yüksek sesle askerlere selam verdim ve dedim ki, askerler, karşımızdaki düşmanı mağlup edeceğimize hiç şüphem yoktur. Fakat siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Siz ben kırbacımla işaret verdiğim zaman hep birden atılırsınız. dört saat mücadeleden sonra yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü alaylarımızın Conk Bayırı'nı tümüyle düşmandan temizledi. Ve yirmi sekizinci alayda Şahin Sırt'ın en yüksek sırtını geri aldıktan sonra Sarı Tarla Ağıl üzerine batıya saldırdılar.
Birliklerimiz önüne çıkan düşman kıtalarını mağlup ediyor ve hezimete uğratıyordu. Conk Bayırı askerlerimizin eline geçtikten sonra düşman karadan ve denizden yönelttiği seyri ve yoğun topçu ateşiyle Conk Bayırı'nı cehenneme çevirmişti. Gökyüzünden şarapnel, demir parçaları yağıyor, büyük çaplı deniz toplarının tam isabetli mermileri yerin içine girdikten sonra patlıyor, yanımızda, kenarımızda büyük lağımlar açıyordu. Bütün Conk Bayırı yoğun dumanlar ve ateşler içinde kaldı. Herkes kaderine razı, akıbetini bekliyordu. Etrafımız şehitler ve yaralılarla doldu. O esnada göğsüme bir şarapnel parçası isabet etti. Fakat vücuduma girmedi. Bir subayımın hediye etmiş olduğu cebimdeki saate çarptı. Paramparça etti. Bu saat enkazını daha sonra hatıra olmak üzere Liman von Sanders'e hediye ettim. O da bana üzerinde aile asalet araması bulunan kendi saatini verdi. sekiz saattir savaşıyorduk. Düşmanı kıyılardan bile temizlemiştik. Taarruzu durdurma kararı verdim. O gün de İngilizler için korku verici bir gün olmuştu. Karanlıkta hiçbir ses yokken birden Allah Allah nidalarıyla bağırarak ellerinde süngülerle üstlerine atlayan Türklerle karşılaştılar. Emperyalizm ilk büyük yarayı Çanakkale'de almıştı. Zafer kesin kes Türklerindi. İngilizler resmen geldiklerine pişman oldular. Türk ordusunun on Ağustos başarısından sonra artık bir daha kapsamlı bir saldırı yapmadılar. yedi Aralık bin dokuz yüz on beş günü Mustafa Kemal'in bizzat kumandanı olduğu Anafartalar bölgesini, dokuz Ocak iki bin on altı günü Güney cephesini büyük bir sessizlik içinde terk etti. Büyük sessizlik dedim. Gerçekten de öyle oldu. Savaşmaktan çok kaçmayı iyi biliyorlardı. Tahliye planı konusuna girersem video herhalde yarım saati bulacağından oraya hiç girmiyorum. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün hep savaşçı kişiliğinden konuştuk. Anlatmaya çalıştık. Aslında Atatürk'ün savaşçı kişiliğini bir kenara bırakıp barışçı kişiliğinden konuşmalıyız. Savaştan yıllar sonra bin dokuz yüz otuz dört yılında ülkesini işgale gelmiş düşmanlarına karşı bakın ne diyor. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk.